Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hocam, e, hayırlı programlar, kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Allah-u Teala razı olsun Hocam. efendim. Cenab-ı Hak size kolay kolaylıklar versin. Amin hayırlı size de. Siz. Hayırlı Hayırlı ve dualarınızı bekliyoruz inşallah. Rabbim iki can saadeti versin inşallah. Allah razı olsun. Diline sağlık. Hocam, e, biz şimdiye kadar fitre veriyorduk, hep paradan veriyorduk. Yani bilmediğimiz için sen e, şeyleri dinledikçe kafamız tüm karıştı. Şimdi 1 kilo hurmadan mesele veriyorduk. Normalde hani Diyanet'in 16-20 lira böyle bir şey koyuyordu. Biz bunu bilmediğiniz için şimdiye kadar böyle verdik. Şimdi bu, bu şeyde de senden bir ricam olacaktı. Benim kaldığım yerde mesela şu anda en yenecek hurma 7 lira kilosu. Yok arasını artık şey değil yani benim durumum biraz şey olduğu için. Bunu 3,5 kilo bunu para çevirmemiz mümkün olur mu? önceki yaptıklarımız yani verdiklerimizden ne yapmamız lazım? Bunun için de senden bir aydınlatma mümkünse istiyorum, rica ediyorum. Efendim evet, ilk dinleyicimizin ilk sularını atlamışız. Ee, dedi fıtrayı biz de kağıt parayla veriyorduk dedi. Şimdi dedi bizim burada dedi, baktım dedi hurma 7 lira. Herkes kendi durumuna göre hani fiyatını seçebilir. 7 lira. 37 21 eee aşağı yukarı 25 lira. 25, 25 lira. Yani dedi e, biz dedi 3,5 kilo hurma alıp versek veya bunun bedelini bedelini e, şey olarak versek, para olarak versek. Evet e, fakir vekiliyle ile hurma e, hurmaya ne bile teveri yapılır. Nasıl yapılır? Biraz uzar ama mesela diyelim 2,5 ki, kilo oğurmayı getirdi. Eee fa fakir vekilisin. Fıtrolar pe sana bunu verdim. Veyahut da iki kişilik 7 kilo oğurma getirdim. Ne olsun ben dedim ki ya arkadaş bunun fiyatı işte bu istersem ona sat. 25 25 7 kiloya 3,5 kilo 25 ellere, ellere eder ne 50 eder. 50 eder. E olur dedi ya ben de, de hurma çoktu. Tuttu sana el liraya sattım. Sen de kağıt parayı verdin. Sen parayı ona verdin hurmayı geri aldın. Dolayısıyla seni götürdün o fakirlere o kağıt parayı verdin. Seni o müvekil tayin etmişlerse. Veya bunu birer kralık bir kral, ya da yarım ama altınlar var. Onlarla da aynı şekilde devir yapılabilir. Ee, bu şekilde olabilir mi? Olabilir. Yani 7 liralık hurmayı baz alarak ben fıtra verebilir miyim? Tabii verebilirim. Yani fıtranın, fıtranın yani. devri sadece altınla değil, mesela arpa, buğday, hurba, kuru üzüm Bunlar bunlarla da, da kendileriyle de yapılabilir yani devre. İlla ki para vereceksin. Unla. Mesela geçen sene dinleyicim birisi dedi ben dedi böyle böyle de unla devir yaptım dedim. Maşallah ne güzel anlamış yani. Zor bir şey de değil. E, oluyor mu? Oluyor tabii. E, yani başarılıyor mu? Başarılıyor. E efendim işte kağıt para lazım falan. Ya bu bir emirdir. Dinin emridir. Ee, herhangi bir yere gidiyorsun, bir devlet dairesine gidiyorsun, şey yapınca falan şu evrakları doldur diyorsun. Yok ya, canım yani ben dolduramam falan filan diyor musun, diyemiyorsun. Oturuyorsun, aynı şekilde dolduruyorsun. O şartları yerine getiriyorsun. Şunu alacağım diyorsun, tamam şartlar budur. Böyle böyle yapınca bunu alırsın. Bir dinleyici bizde mesela Ramazan kolileri oluyor ya, bildiğin, Hı -hı. bayağı bildiğin fakir bir aile varmış. Ee, o Ramazan kolilerinin içerisinde kendisi özellikle bir beş kiloluk un da alıp koymuş. Böylece fitresini de vermiş. Top bitti. Oldu bitti yani. E, ne oldu? E, fakire yardım ettin. Fıtra demene de gerek yok. Sen onu e, oradaki e, mesela diyelim ki e, bulgur da koyuyorsun, pirinç de koyuyorsun yani onları da aynı şekilde o niyetle koyduğun zaman onlar da aynı şekilde kurtarıyor tabii ki bedelini şey itibariyle. Yani oraya un koyduğun zaman zaten kişi başı nedir? 1750. 1750. 2 kişi 3,5, 4 kişi, kişi olsa kilo un. 10 kilo ha, oraya bir şey koysan yanına da işte çay, şeker, meker falan bir şeyler koysun bir kuru alır götürürsün. Ne oldu? Ee, e, fakir 10 kilo un geldi. Zaten evet. ihtiyacı var. İhtiyacı var. Onda Sen de ibadetini yerine getirmiş, yerine oldun. getirmiş olursun.